Kimse yok. Hepsinin tuzu kuru komutanım. Erken kalkmaz da. Kahveci nerede peki? Ha. Kahveci de bu fesadın içinde. Yok komutanım. Altın dişi ödünen tekidir. Çık Eller yukarıda haydi çek çek çek! Vallahi tabelayı da asmadım. <laughs> Babamın işi. Ha. Baban nerede? Sizler ömür üç ay önce rahmetli oldu. <laughs> ya tamam anladık tamam. <laughs> Durma. Sen beni dışarıda bekle bakayım. Altın diş. Şimdi tabelayı unutacağım. Ama sen de evet. askeri hükümete yardım edeceksin. Gözlerini şu Baradan denen adamın üzerinden ayırmayacaksın. Ne yapacaksın o komutanım? Sen ne diyorsan onu yapacaksın. Şayet bir halt ederse seni mesutlarım. Anladın mı? Anladım komutanım. Bir de kimseye açık etme. Benim ajanım olduğunu kimse bilmeyecek. Ne yapmayacak bilmeyecek. Zaten bilirlerse tabi reyi vermezler. nereye Muhtarlık seçiminde o deliyle biz adayız. Kibritin var mı altın diş? Vakkal yok mu? Daha açmamış. Evdeki çakmak da çalışmıyor. Uzatmasana. ya. Yeni komutan sen misin? Benim. Ben. Ben Huriye. Dolu. Al. <laughs> Bize de beklerim güzel oynadı. Kardeşi. <laughs> Kime kardeş? <laughs> Barazanın. <laughs> ne sürtüyor? Ne <Nerede> sürtüyor? Tabii de defa yok <laughs> et. <laughs> Baş üstüne. İşte, bu de izden yasada gideceğiz. Gördün mü? İçeride bile çekiyor. Tamam, radyona diyecek yok. Sen geliyor musun, gelmiyor musun onu söyle. Ya geleceğiz dedik ya. Şimdi niye gitmiyoruz? Olmaz. Yüz bin kibrit lazım. 100 bin kibriti bulunca ne olacak? Eczalarını çıkartacağız. Çıkartacağız. Bir torbaya dolduracağız. Dolduracağız. Yastığa da patlatacağız. Patlatacağız. O kargaşada da Menderes Nehri'sinden kaçacak, kurtulacak. Menderes kurtulunca ne olacak? Demokrasi kurtulacak. i̇yi.